Merhaba, bu videoda sizlere Yapı Kredi Bankası banka şubesine gitmeden mobil bankacılık uygulaması kullanarak kredi kartı başvurusu nasıl yapılabilir onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle telefonumuza Yapı Kredi mobil bankacılık uygulamasını indiriyoruz. İndirdikten sonra tıklıyoruz uygulamaya. Uygulama açıldığında bakın sağ alt kısımda daha fazlası yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Yani orta kısımda kredi kartı başvurusu diyor. Buraya tıklıyoruz. Bu bölümde TC kimlik numaramızı, doğum tarihimizi, cep telefonumuzu yazdıktan sonra hemen başvura tıkladığımızda kredi kartı için başvuruda bulunmuş oluyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mobil bankacılık üzerinden kredi kartı başvurusu bu kadar kolay.